Biz de Salih Bey'in böyle bizim köyümüzde böyle bir etkinlik yaptığından dolayı çok teşekkür ediyoruz. İlk defa böyle, tabii biraz eksiklerimiz var. İnşallah bunu geleneksel haline getireceğiz. Önümüzdeki yıllar daha böyle güzel bir şey yapacağız. Halkımıza ve öğrencilerimize böyle bir ikramda bulunalım diye hayırsever Salih Bey için bu şekilde bir etkinliğimiz oldu. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha güzel bir şekilde hizmetler vereceğiz. Sağ olun.
Okul yapacağız.
Tabii önümüzdeki ay inşallah okul inşaatına başlanacak. Okul inşaatı okulumuz bittikten sonra da ondan sonra daha güzel bir etkinlikler yapacağız. Ve onun sözünü zaten şimdi de kendisi de bize vermiştir. Bu etkinliklerden dolayı teşekkür ediyorum.
Peki yapılacak olan okulla ilgili siz neler söylersiniz? Siz aslen zaten buralısınız ve köyünüze bir okul yaptıracaksınız. Neler söylersiniz?
Tabii şimdi ben Karacaören Köyü doğma büyümeliyim esasında. Gençlik yıllarım burada geçti. Kendi doğup büyüdüğüm bir köyümde yani 8 derslikli bir ilköğretim okulu yapacağız hayırlısıyla inşallah. Valilikle bunun protokolünü yaptık. Okullar kapanır kapanmaz da inşaatına başlayacağız hayırlısıyla. Yeni 2023 ilköğretim sezonuna yetiştirmeye çalışacağız. Güzel bir duygu. Yani bunu yapmaktan gerçekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Bunun akabinde de inşallah hayırlısıyla güzel şeyler de yapmaya devam edeceğiz. Teşekkürler.